Bilgilendirmeyi, dünya genelinde bilgilendirme yapacak olan İran televizyonunu onun için vuruyor. Onun içindir ki Türkiye'nin de T R T'nin de bulunduğu, o İsrail'in yakınlarındaki o e, televizyon kanallarının bulunduğu, canlı yayınlar yapılan noktaları onun için vuruyor ki gerçekler dünya kamuoyuna ulaşmasın. Kendi içerisinde vurulan yerleri şu ana kadar İsrail üç tane işte hep sivilleri bahsediyor. Yani İsrail'de sanki hiç vurulan yerlerde bir asker, bir devlet görevlisi falan yokmuş, hepsi sivilmiş gibi bir algı oluşturmaya çalışıyor ve sayıları da en düşük seviyede tutmaya çalışıyor. Ama İsrail ne yaparsa yapsın. Akit'in de manşeti, Siyonist artıklarının defteri dürülsün. Türkiye içerisinde de bu Siyonistlere destek veren yerli İsrail vatandaşları var. Yani sadece resmi İsrail vatandaşları değil, İsrail'den yana tavır alan, Siyonist ağzıyla konuşan birçok gazeteci müsveddesi var. Bunların da aslında artık hesap vermeleri gerekir. Yani şimdi Türkiye'de Türkiye'nin ve Türk halkının menfaati kimden yanadır? İsrail'den yana mıdır, İran'dan yana mıdır? Biz bakın dürüstlük gereği İran'ın küçük küçük P K K'ya verdiği destekten bahsedip gönlümüzün kırık olduğunu belirtiyoruz. Peki P K K'nın tümüyle, tümüyle diyorum ya, öyle küçük küçük destek falan değil. P K K'yı Güneydoğumuzda kurdurmak için geceli gündüzlü çalışan kim? İsrail ya.
Tabii. Şu o gerçeği unutmamak lazım. Bugün dönüp baktığımızda elinde İran bayrakları taşımıyor o terör sempatizanları.
Ya.
İsrail bayrakları taşıyor.
Almanya'daki gösteri, arkadaşlar versinler fotoğrafını. Almanya'da şurada burada gösteri yaptı P K K'lı yandaşlar. Ne yaptılar? İran bayrağı falan taşımadılar. İsrail'in bayrağını taşıdılar. Biz Güneydoğumuzda operasyon düzenlediğimizde, Güneydoğumuzun ötesinde, Suriye'nin kuzeyinde operasyon düzenlediğimiz zaman İsrail'den yardım istediler. Amerika'dan yardım istediler. Dolayısıyla P K K'ya biz küçük küçük desteğini bile gönlümüzü kırdığını söylerken İran'ın, kalkıp da şunu da şu yanlışa da düşmeyelim. Ya İran böyle yaptı, e, ne yapalım o zaman, İsrail'i mi destekleyelim? İsrail zaten P K K'nın esas faili, esas mimarı. Dolayısıyla burada tercihte bulunacaksak tabii ki İran'dan yana tavır almamız gerekir. İran'ın yanında durmamız lazım. İsrail'in o Gazze'li küçücük çocuklara yaptığı soykırımları göz ardı etmememiz lazım.